Öğrenmenin yaşı yok sözü bir kez daha ispatlandı. Yüksek lisans eğitimini başarıyla tamamlayan Hayber Erkoç mezuniyet sevincini yaşadı. yetmiş altı yaşındaki mali müşavir bakın gençlere hangi tavsiyelerde bulundu.
Selçuk Üniversitesi ile Konya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası arasında iki yıl önce imzalanan ve oda üyelerine tezsiz yüksek lisans eğitimi imkanı tanıyan işbirliği anlaşması kapsamında oda üyeleri mezuniyet heyecanı yaşadı. Tezsiz yüksek lisans eğitimini tamamlayanlardan biri de yetmiş altı yaşındaki Hayber Erkoç.
Beraber olsun. Hayırlı olsun. Yürekten tebrik ediyorum.
Sadece e, bu duyguyu yaşamak istedim. Ve de yaşadım.
bin dokuz yüz altmış üç yılında üniversiteden mezun olduğunu ve mesleğini yapmaya başladığını söyleyen Erkoç, sürekli yeni bir şeyler öğrenmeyi ve kendini geliştirmeyi hayatı boyunca düstur edindiğini söyledi ve gençlere tavsiyelerde bulundu.
Ben e, çalışkan bir öğrenciydim. Yani zekalı değil fakat çalışkan bir öğrenciydim. E, o buna da devam etti. Fırsatları değerlendirmeleri gerekir ki bu, bu fırsattı. Ben, bundan sonra ben belki ne yapacağım ben? Ama bir idealde onu da aldım.
Rektör Hakkı Gökbel de Hayber Erkoç'un yaşam boyu öğrenmeye örnek olduğunu söyledi.
Bizim açımızdan gerçekten çok güzel bir örnek oldu Selçuk Üniversitesi'nin. Ben hep söylüyordum çok geniş bir coğrafyaya yayıldığını ama eğitim açısından bu kadar geniş bir skalaya hizmet verdiğini ben ilk defa belki gördüm. Yakın yaşlarda belki görmüştüm ama Aydın amcaya teşekkür ediyorum. Kendisi zannediyorum herhalde en iyi örnek oldu.
Mesleki eğitime önem verdiklerini söyleyen Oda Başkanı İsmail Turan, meslektaşlarımız için güncel konularda eğitim faaliyetlerimiz devam ediyor. Üyelerimiz ve stajyerlerimiz için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz dedi.